Arkadaşlar tam Riverside'deyiz. Nehrin kenarındayız. Şimdi bak adam ne yapıyor aşağıda. Şimdi burası bütün kanalizasyonlar şuralardan hep delikler var. Oralardan aşağıya akıyor. Zaten yol boyunca gezdiğinizde görüyorsunuz. Abim de burada balık tutmaya çalışıyor bak. Ya bu tuttun da bu balık şimdi karşıdakiler aynı şekilde buraya akıyor. Bütün kanalizasyonlar bu nehre akıyor. Sen şimdi buradaki tuttuğun balıktan ne hayır bekliyorsun yani? Bunları burada satıyorlar mı? Bak mesela şunlar ne yapıyor belli değil. Şurada bir tane de bunlar, şunlar balıkçı galiba. Bakın arkadaşlar oralarda da balıkçılar var. Yani buradan tuttukları balığı burada söyledim ya şey videoda. Burada yine pazarda satıyorlar. Orada bakın karşıda da balıkçı tekneleri var. Yani bu nehir zaten komple öyle gidiyor içeri doğru. Komple kanalizasyon zaten. Yani şuradan şeye bağlanıyor. Denize bağlanıyor arkadaşlar. Oradan sonrası evet belki deniz tarafı sıkıntı olmayabilir. Bak balıkçılar orada devam ediyor yine. Bak ileride var. İlginç. Demek ki o balığı yesen de bir şey olmuyor herhalde.